İsmet Özçelik, FETÖ'nün siyasi ayağı nerede? Son günlerde FETÖ'nün siyasi ayağı yine gündemde. FETÖ'nün siyasi ayağı denince AK Parti öne çıkarılıyor. Ama durum pek öyle değil. FETÖ'nün siyasi ayağı her partide var. İktidarlarda da, muhalefette de. İsterseniz tek tek ele alalım. Çiller dönemi. FETÖ'nün Çiller'le arası iyiydi. Hem de hükümete bakan sokacak kadar. Çevremiz onlara emanetti. Pazarlıkları içeriden dinlemiştim. FETÖ'nün yükseldiği dönemler. Sonra Akşener İçişleri Bakanı oldu. FETÖ'cüler emniyete yerleşti. 28 Şubat sürecinde birlikte çalıştılar. 28 Şubat bildirilerindeki Batı destekli irticada Erbakan değildi. FETÖ'ydü. DSP ve Ecevit. Bülent Ecevit de FETÖ'nün tuzağına takılanlardan. Çok önceden düşmüştü. Fethullah Gülen evinde ziyaret etmişti. Yaptıklarını anlatırken Rahşan Ecevit'e seslenip "Bak Rahşan bak, hocamız ne güzel işler yapıyor" diyen oydu. Ama mesafeyi korudu. Devlete fazla sokmadı. AK Parti. 2002'de iktidara gelirken ortaklık kurdular. İktidarda kritik kurumlar onlara verildi. Başta emniyet, yargı. Ergenekon, Balyoz, 28 Şubat. Kumpaslara izin verdiler. Önlerini açtılar. Makam arabalarını tahsis ettiler. Büyük hatalar yaptılar. Ortaklık AK Parti'ye pahalıya patladı. Tamamını istediler. İktidarın tamamını istediler. Erdoğan olayı erken gördü. Ama gerekli önlemleri zamanında alamadı. 15 Temmuz dönüm noktası oldu. AK Parti içinde sayı çoktu. Örgütlere, meclise sızmışlardı. Kongrelerde örgütleri temizlediler. Milletvekilliği seçimlerinde meclisi. Temizlik tam yapıldı mı? Bu konuda AK Parti yöneticileri de kaygılı. Gizli FETÖ kaygısı var. Son dönemdeki bazı atamalar geçmişleri kafa karıştırıyor. CHP. Deniz Baykal'a kumpası FETÖ kurdu. CHP'de Baykal'da direnmedi. Fenerbahçe kadar olamadı. Teslim oldu. Yerine gelecek kişi çok önceden belliydi. Önünün açılması için televizyon programlarıyla destekleniyordu. İş planlandığı gibi sonuçlandı. AK Parti kongre ve seçimlerde içini temizlerken CHP'de tam tersi yaşandı. Kongre ve seçimlerde FETÖ'cülerin önü açıldı. Şu anda yönetimde etkililer. 14. kat içinde aynı şeyler söyleniyor. İYİ Parti. İYİ Parti'yi tartışmaya gerek yok. Varlığını onlara borçlu. Bunu ben söylemiyorum. Partiden ayrılan kurucular anlatıyor. FETÖ sızması söz konusu olamaz. Sızma olmayan bir yere yapılır. İYİ Parti'de her şey ortada. Temaslılar. Yanılmıyorsam 2009 yılıydı. FETÖ'nün çok rahat olduğu günlerdi. Gizlenmeyi önemli ölçüde bırakmışlardı. Şu anda firari olan FETÖ'cü bir iş adamıyla karşılaştım. Cumhurbaşkanı Gül'ün yanından geldiğini söyledi. Konuşmamız tartışmaya dönüşmüştü. Ben tahrik ettikçe o açıldı. Ne kadar örgütlü olduklarını şöyle anlattı. Bizi bitiremezler. Biz yer üstünden çok yer altındayız. İş dünyasında, bürokraside, sivil toplum örgütlerinde. Kökümüzü sökemezler. Çünkü bulamazlar.
Sır. Bir ara konuşup konuşmamakta tereddüt etti. Dayanamadı, şunları söyledi. Sana bir sır vereyim. Şu anda mecliste 3. partiyiz. Bir seçim sonra ikinci, bir sonraki seçimde birinci parti olacağız. İtiraf edeyim, şaşırmıştım. Nasıl yani diye sordum. Biz her partideyiz. Herkes olmasa da parti imamları birbirini bilir yanıtını verdi. Anlattığı tipik CIA örgütlenmesiydi. Yani FETÖ siyasileri kullanmıyor. Siyasi partiler içinde ayağı vardı. Şu anda AK Parti'de kafalarını kaldıramıyorlar. Ama muhalefette etkili konumdalar. Ümitleri erken seçim. Amerika'nın acelesi, onların da acelesi.